Lokman suresi var. Biliyorsunuz, bakın Lokman suresi. Lokman aleyhisselam evladına öğretiyor bir şeyler kardeşlerim. Öğretiyor. Çocuk terbiyesi, çocuğun nasıl yetiştirileceğini Lokman suresinde de Cenab-ı Hak Lokman aleyhisselamı anlatarak bize rehberlik de yapıyor. Bak bize anlatıyor da Cenab-ı Hak. Bakın şimdi ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Ve izgâle Lokmanu libnihi. Bakın Lokman aleyhisselam evladına dedi ki ve huve ya'zuhu, o ona öğüt ve nasihat veriyordu. Verirken şöyle seslendi. Ya buneyye dedi. Yavrucağızım dedi. Bak konuşma lisan. Ya buneyye, oğulcuğum, yavrucuğum, bak böyle sesleniverdi. Gel lan buraya. Otur şuraya. Demek değil yani. Bak ayeti kerimenin ifade. Ya buneyye, yavrucuğum, evladım demek bu. Evlatçığım demek. Önce güzel, müşfik bir şekilde, hoş bir şekilde onu davet etmek lazım. Gönlünü kazanmak lazım. Gönül alıcı kelimeleri kullanmak lazım yani. Ya buneyye dedi. İlk öğrettiği şey nedir çocuğuna? La tüşrik billah. Bak sakın Allah'a şirk koşma. Allah'a ortak koşma. Niye? İnne şirke lezulmun azim. Çünkü şirk en büyük bir zulümdür. Allah'a karşı yapılan en büyük bir zulüm budur. Allah'a şirk koşmak, ortak koşmak. Halbuki Cenab-ı Hak bütün kainatın sahibi odur. Maliki yevmiddin, din gününün sahibi, ahiretin sahibi, kıyametin sahibi de odur. Alemlerin Rabbi da odur. Alemleri düzene, nizama, intizama sokan da Allah Celle Celaluh'tur yani. Ve dolayısıyla bir ana baba ne yapacak? Önce evladına Allahu Teala'nın varlığını bildirecek, öğretecek. Kelime-i şehadetten, kelime-i tevhidden çocuğa Allah, Allah demesini konuşmaya başladığı andan itibaren Allah sözcüğünü öğretecek. Öğretmemiz lazım yani. Ki çocuğun dili o kelimelerle ne yapıversin? Islanıversin. Değerli kardeşlerim, Allah kelimesiyle. Sehil bin Abdullah et-Tüsteri Hazretleri şöyle anlatıyor. Bakın.
Bunun dayısı varmış. Dayısı Muhammed bin Sivar. Diyor ki ben 3 yaşlarındayken diyor, dayım geceleri kalkardı. Bak 3 yaşında hissediyor yani. 3 yaşındayken geceleri kalkar namaz kılar, teheccüd kılardı. Ben de dayıma bakardım diyor. Uyanıyormuş demek ki. Uyanıyormuş. Bir gün dayım baktığımı görünce bana dedi ki, seni yaratan Allah'ı hiç anmaz mısın dedi. Bana böyle dedi. Allahu Teala'yı, seni yaratanı hiç Allah'ı anmaz mısın? Ben de dedim ki dayı nasıl anacağım ben? Nasıl anayım dedim. Bana dedi ki bak 3 kere şunu söyle. Üçer kere. Ahmetciğim 3 kere şunu söyle. Allah şahidimdir. Üçer kere. Allah şahidimdir. Allah benimle beraberdir ve Allah beni görüyor. Bu kelimeleri söyle. Üçer kere. Allah şahidimdir. Allah benimle beraberdir ve Allah beni görüyor de. Ben bunu bir müddet devam ettim. Sonra bana dedi ki bunu 7 kere söyle. Sonra sonra 10 kere söyle deyiverdi ve bu sefer bir sene böyle geçiverdi Mehmet abi. Bir sene geçtikten sonra bana dayım dedi ki bakın, bak sana öğrettiğim bu cümleler var ya, bak öğrettiğim bu cümleleri hafızanda iyi tut ve ölene kadar da bunları söyle dedi. Bu cümleleri ölene kadar da hafızanda tut, söyle. Çünkü bunlar, bu kelimeler hem dünyada hem de ahirette sana fayda verecek. Ben bunları söyleye söyleye yıllar geçti. Çocukluğumdan itibaren içimde öyle bir tat, öyle bir lezzet hissetmeye başladım ki söylediğim bu cümlelerin tadını almaya başladım Mehmet abi. Öyle diyor mübarek. Yıllar sonra dayım bu sefer gençlik dönemine geliyor. Şöyle dedi dayım bana: ey Sehil, bak Allah'ın kendisiyle beraber olduğu, Allah'ın şahidi bulunduğu ve nazar ettiği bir kimseye hiç günah işlemek yakışır mı dedi. Allah kendisiyle beraber. Allah onun şahidi yanında ve Allah onu görüyor. Peki böyle inanan bir kimseye günah işlemek hiç yakışır mı deyiverdi. Ve bildiğimiz bak bu Sehil bin Abdullah et-Tüsterî Hazretleri böyle büyük bir veli oldu. Ama dayısının öğrettiği bu cümleler onun ruhunu, onun gönlünü, kalbini küçüklükteyken yeşertti, tadını aldırdı ona yani. Şimdi biz de evladımıza bugün ne yapıyoruz? Biraz sesini kesin diye telefonu al diyoruz. Veriyor çocuğun eline. Ya 2-3 yaşındaki çocuk telefonu biliyor. Oo, biz bilemiyoruz. Çocuk acayip her tarafa giriyor, çıkıyor. Sesini kesiyor, her tarafı dolaşıyor yani. Ama bir çocuğa Rabbini öğretmeden, Allah korkusunu yerleştirmeden eline şeytani şeyleri verip onu oynattırıyoruz. Ama çocuğun alacağı dönem, bak küçüklüğün 3-4 yaşından itibaren ne verirsek çocuk onu alır. Fotoğraf makinesi gibi. Hemen çeker onu yani. Hemen çeker. Değerli kardeşlerim, onun için çocuk terbiyesi hakikaten çok önemli. Önce Cenab-ı Hakk'ı tanıtacağız. Ne dedi Lokman Aleyhisselam? Ona efendim bak seni yaratan Allah'a sakın ha, la tüşrik billah, Allah'a ortak koşma. Çünkü şirk koşmak en büyük bir zulümdür. Allah'a karşı en büyük bir iftiradır deyiverdi yani. Tekrar devam etti. Ya büneyye, ey oğulcağızım, yavrucuğum bak. İnneha in tekü miskale habbetin min hardalin fettekün fi sahratin ev fil semavat ev fil ardı ye'ti bihallah. Bak dedi, miskal, işte susam tanesi deriz ya, simitlere döküyorlar. Bak şimdi, susam tanesi kadar bir iyilik veya kötülük yapı versen, bunu yapsan ve bu yaptığını da fi sahratin, bir kayanın içine gizlesen, o iyiliği veya kötülüğü koysan oraya. Yahut da ev fis semavatı, 7 kat semanın içinde bir yere onu gizlesen veya ev fil ardı, yeryüzünde dünyanın bir yerine koyup gizleyiversen, Allah bulur mu? Amenna. Ne diyor? Ye'ti bihallah. O yapılan hardal tanesi kadar iyilik veya kötülüğü getirir önüne kor diyor. Hiçbir şeyin gizli kalmaz. Hiçbir şey de zaten gizli kalmayacak. Ahirette hadi bakalım ikra kitabek, oku kitabını denilecek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Bu kitap yani amel defteri bugün senin işini görecek. Ne yaptıysan hepsi orada. Onu görünce bir başka surede مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Ya bu nasıl kitabımış? Küçük dememiş, büyük dememiş. Her şeyi oraya hıfzedivermiş. Her şey var. Ya veyletena, vah başımıza gelene, vah diyecek ama iş işten geçti. Geri dönüşü yok. Ya Rabbi beni gönder diyecekler insanlar. Cenab-ı Hak öyle diyor. Yani biz onu gitmez, gönderilmez ama göndersek yine aynısını yapıp gelecek diyor. Ya gönderse aynısını yapıp yine gelecek. Değişmeyecek o. Sıkışınca böyle diyecek. Ya böyle diyecek. Evet kardeşlerim. Çocuğuna bu öğütü veriyor. Bak diyor, zerre miskali bir şey yaparsan bunu Cenab-ı Hak önüne getirip koyacak. Bunu bilesin. Bak Allahu Teala'yı tanıtıyor önce. Çünkü o Allah İnnallâh latifun habir. Allah Celle Celaluhu latif ve haberdardır. Her şeyi bilir, söyler. Bunu iman esaslarını dolayısıyla burada vermek lazım. Yani önce Allah inancı, arkasından da ne yapacağız? İman esasları, amentü esaslarını, amentü Arapça şekliyle ve Türkçe şekliyle iman esaslarını çocuklarımıza ne yapmamız lazım? Çok güzel öğretmemiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını, zati ve subuti sıfatları, onları güzel bir şekilde Allah biliyor. Tamam. Allah görüyor. Tamam. Ama öyle kuru kuruya görüyor, biliyor, işitiyor değil de ya yaptığın öyle bir şekilde çocuğu yetiştirmeliyiz ki ya ben bunu yaparsam Allah beni görüyor. Bunu söylersem Allah beni duyuyor, işitiyor. Ben bunu nasıl yaparım? Bu şuurda olmalı, bu şuuru ona kazandırmak lazım. Hani hikayemsi anlatılır ya, hatta bazı büyük velilerden de ifade edilir. Birisi talebesini çok seviyor ama diğerleri hocası o talebeyi sevdiği için hasetlik edip çekemiyorlar. Ama bir gün hoca efendi o talebeyi niye sevdiğini onlara göstermek için diyor ki hadi bakayım diyor, bir güvercin veriyor. Oradan sonra hadi şu güvercini herkes hiç kimsenin olmadığı yerde bunu kessin getirsin diyor. Herkes güvercinleri kesip getiriyorlar. Ama Hoca Efendi'nin sevdiği öğrenci elinde güvercinle geliyor. Tabi arkadaşları hepsi gülüşüyorlar, alay ediyorlar. Hiç kimsenin olmadığı yeri bulamadın mı, kuşu kesemedin gibisine. Ama hocası diyor ki onların yanında, yavrum diyor sen niye diyor kesmeden getirdin? Diyor ki efendim siz hiç kimsenin olmadığı bir yer dediniz hocam. Ben nereye gittiysem orada Allah'ı gördüm. Her yerde Allah hazır ve nazır. Nereye gittiysem orada o. Onun görmediği, bilmediği bir yer yok ki ben kesemedim diyor. Ve çocuklara diyor ki bak gördünüz mü? Ben niye bunu daha çok seviyorum? Sebebi işte bu diyor yani. Öğrencilere o öğrencisinin kabiliyetini, dolayısıyla idrakını, efendim hikmetini onlara güzelce öyle ifade ediyor yani. Evet. İkinci şekilde de arkadaşlar, ya buneyye, bak ey yavrucağızım, ekimis salate, namazını dosdoğru kıl diyor bak. Namazı kılacak. Demek ki ibadet cephesine geçeceğiz. Neler İslam'ın şartları, onları güzel bir şekilde yaşayarak çocuğa anlatacağız. O da yürümeye başladığı an evde namazı kılacağız. O da ona da küçük bir seccade alacağız. Efendim onun önüne koyacağız. Biz kılarken o da seccadeyi alacak, katlayacak, kaldıracak, serecek. O da bizim yanımızda yavaş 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 bizim namaz kıldığımızı görecek. Ezanı duyar duymaz hepimizden önce gider seccadeleri alır gelir ortaya koy zaten çocuk. Getiriyor. Çocuklar bunu yapıyorlar. Ezanı duyar duymaz alıyor seccadeyi, namaz diye işaret ediyor çocuk yani. Bunu nereden bilecek çocuk? Bak evdeki anneden ve babadan bilecek değerli kardeşlerim.
İslam'ın şartlarını öğreteceğiz. İman esaslarından başlayacağız. İslam'ın şartlarından devam edeceğiz. Ve bir de ve'mur bil ma'rufi venhe anil münker. Ve dolayısıyla emri bil maruf nehi anil münker yapacağız. Yani İslam'ın tebliğ edilmesi de var. Anlatılacak. Güzellikleri anlatacağız. Çocuk öğrenecek. Çirkinlikleri arkadaşlarında görünce yapma bunu ya. Hoş bir şey değil. Hoş bir şey değil bu. Diye ne yapacak? Bu sefer bunu arkadaşı yapıyorsa küfretme, sövme, bir daha böyle duymayacağım. Olmasın bu. Gibi çirkinlikleri arkadaşına anlatacak, yapmamasını ona söyleyecek yani. Vasbir alâ mâ esâbeke ve bir de dolayısıyla sana sıkıntılar gelecek mi? Gelecek yani. Vakitte iyi bayağı da gelmiş yani. Burada kalalım mı? Haftaya devam edelim.
Allah razı olsun.
He. Haftaya devam edelim. Olmazsa dur ben şuraya ayeti bitireyim. He. İnne zâlike min azmil umur. Tabi sabretmek de gerçekten çok zor ve çetin işlerden diyor. He. Sabır zor ve çok çetin olan işlerdendir diyor Cenab-ı Hak ayeti kerimede. Ama Lokman Aleyhisselam böyle ifade ediyor. Oradan sonra gelen kısımda ve la tusair haddeke linnas ahlak kısmından örnek veriyor Mehmet abi. Dolayısıyla ahlakı da burada böyle anlatıyor ve iman esasları, efendim ibadet esasları, muamelat kısmı ve bir noktada da insanlarda olan ahlak kısmını ne yapıyor? Cenab-ı Hak bak bu sırayla böyle evlatlarınızı yetiştirin diyor. Allah Celle Celaluhu yani hayırlı evlatlar versin bizlere ama onların hayırlı olması da kazancımızın helal olmasına bağlı, haramlardan uzaklaşmamıza bağlı, ibadet etmemize bağlı. Dolayısıyla anne baba ne derler? Derler ki ne doğurarsan aşına o gelir kaşığına derler. Bizler ne yedirdiysek yedirdiklerimizin bedelini çocuklardan bizler göreceğiz. Göreceğiz. Cenab-ı Hak salih evlatlar cümlemize nasip eylesin. Anlattıklarımızı, duyduklarımızla amel etmeyi, yaşamayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin rahmeti geniş. Haseten Gazze'mizdeki, Filistin'deki kardeşlerimiz nedir? Sıkıntı içerisinde. Cenab-ı Hak oradaki kardeşlerimize de muzafferiyet nasip eylesin. Zalimlere ve yandaşlarına da fırsat vermesin. Allah Celle Celaluhu. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun. Makamları âli olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.